Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsada bugün sert bir düşüşle karşı karşıya kaldık. Dış piyasaların da etkisiyle gün ortası, gün ortası toparlama eğilimine çalışan endeks daha sonrasında gelen e, satış baskısıyla gün içinde e, Twitter'da da paylaştığımız E M A otuz dört seviyesi olan bin beş yüz on altıyı ikinci defa test ederek bu bölgede bin beş yüz on yedi seviyelerinde bir kapanış gerçekleştirdi. E, günlük grafikte baktığımızda şu an için e, beş günlük ve yirmi günlük ortalamanın altında bir kapanış gerçekleştirmesi endeks için negatif e, oldu. Eğer bu bölgede özellikle E M A beş yirminin altına sarkarsa e, düşüş maalesef biraz daha derinleşerek E M A elli beş seviyesine doğru bir geri çekilme gerçekleştirebilir. E, bu noktada daha önce çalışmış olan yatay destek direnci var şu bölgede. Yeşil ile çizmeye çalıştığım. E, burası eğer e, endeksi bu noktada tutabilirse yarın buralardan tepki vererek e, bir yukarı doğru bir trend destek hattı oluşturmuş olur. E, bu noktada umarım yarın e, birçok hissede alttan yukarı doğru tepkili açılışlar e, gelmesini, gaplı açılışlar olmasını diliyorum bu noktada. Diğer türlü gerçekten insanların oldukça canı yanabilir. E, dikkatli olmakta fayda var. Biz bu konuyla alakalı e, mümkün olduğunca e, destek direnç noktalarını her zaman e, anlatmaya gayret ediyoruz. Özellikle haftalık pivot değerinin altındaki e, kapanışlarda e, dikkat edilmesi gerektiğini sürekli e, videolarımızda bahsetmiştik. Bu noktada haftalık pivot değerinin bin beş yüz otuz üç altında bir e, kapanış geldiğini hatırlatmakta fayda var. Bu noktadan sonra e, destek bir bölgesi olan bin dört yüz doksan dokuzlara kadar aşağı kırılım gerçekleştirse geri çekilmeler mümkün. Daha aşağıda bin dört yüz yetmiş altılar var. E, bu destek direnç noktalarını bu şekilde değerlendirebiliriz. Ayrıyetten hemen yine kısaca H U L sistem ile de bakacak olursak arkadaşlar, e, H U L on dördün elliyi kesmek üzere olduğu bir e, bölümle karşı karşıyayız şu an için. Gerçekten buradaki mum e, çok sert bir mum oldu. Yani yüzde ikinin üzerinde bir kapanış e, mumu olması oldukça e, yoğun oldu ve hacimlerinde, bu düşüş hacminde elli milyarlık bir e, hacim oluşturması, o da e, piyasayı negatif etkileyebilir. E, bu noktada R S I üzerinde elli üzerinde hala e, kalabilmiş durumda. Eksi iki düşmemize rağmen. E, umarım R S I elli üzerinden buralardan e, tepki verebilir. Yoksa R S I'nin elli altına sarkması halinde daha da e, derin, e, derine doğru sarkan düşüşlerle karşılaşabiliriz. E, dikkatli olmakta bu konuda fayda var.
E, hemen e, kısaca başka hisselere de bakmak istiyorum. Bugün e, güzel hareketler sergileyen e, Petkim hissesinde yine e, yüklü bir alım gelince hareketler yukarı doğru ivmelenmiş. E, daha önce bizim çalıştığımız e, bir kırmaya çalıştığı trend e, kanalı var. Bu kanalın üstünü test etti fakat üstünde kapanış gerçekleştiremedi. Günlükte bir H U L on dört elli kesişimiyle bir al sinyali üretildi bu noktada. Ee, yarın da e, bu güçlü hacimle birlikte pozitif etkisi e, seyredilebilir Petkim hissesinde. E, zira özellikle beş kırk seviyesi olan H U L yüz üzerinde kapanış yapabilmesi hisse için oldukça pozitif olarak değerlendiriyorum. Hemen bu bölgede pivot değerlerine de bakacak olursak, evet, beş altmışı test eden hisse R üç seviyesi olan beş seksen bire doğru gitme atakları gösterebilir. Bunun haricinde geri çekilmelerde ise özellikle beş otuz dokuz desteğinden R bir seviyesinden destek alıp tekrar tepki vermeyi deneyebilir. H U L on dört ve elli seviyelerini ayrıyetten destek noktaları olarak takip edebilirsiniz. Tabi bunu daha kısa periyotlarda da bakabilirsiniz arkadaşlar. H U L on dört elli kesişimlerinin özellikle bu noktada şu şekilde baktığımızda bakın. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı H U L on dördün altında bir kapanış yapmış zirve sonrası. Daha önce bizim saatlik periyotta çıktı, çizdiğimiz trend kanalının üzerine çıkarak kanal katlaması yapmış. Şimdi sanki onaya doğru dönen bir durum söz konusu. Ayrıyeten de görüntü olarak da bir flama söz konusu diyebiliriz. Bu noktada flamanın kırılımı yukarı yönlü dönerse güzel bir atak daha gerçekleştirebilir. Bu noktayı da biliyorsunuz hemen düşen bir çizgi çizerek belirtebilir. Neler yapabileceğini şahitlik edebilirsiniz. Şu şekilde hareketleri e, takip etmekte fayda var. Yani bu sarı çizginin üzerine atılımlarda hareket yukarı yönlü e, ilerleyecektir. E, evet arkadaşlar, e, Petkim hissesi için de bunları ifade etmiş olalım. Yine güzel hareket yapan Türk Hava Yolları vardı. Bugün Allah'tan Petkim, Türk Hava Yolları, Pegasus gibi şirketler yukarı yönlü sert hareketler yaparak endeksin daha da sert düşüşlerine bir nebze olsun engel olmuş oldular.
Türk Hava Yolları hissesinde geçen haftaki Twitter'da olsun hafta sonu yorumlarımda özellikle şuradaki sarı dikdörtgen formasyonun üzerinde bir kapanış yapmadığı sürece pozisyonda olmayacağımı söylemiştim. Geçen hafta sonuna doğru burada bir kırılım gerçekleşti. Tekrar içine girdi. Daha sonra burada Hull yüzü sert kırınca e, hareket başlamış oldu Cuma günü. E, Bugün ise daha da sert hareketlerle birlikte hisseye gelen alımlarla yani e, çok güzel rakamlara ilerledi hisse on üç otuz dört. E, Baktığımızda bugünkü açılışı aslında rakamsal olarak açılış fiyatı sanırsam on iki elli yedi miydi? E, Tam bilemiyorum. Ona bir bakalım, tam açılış neredeymiş? Şurada galiba. Evet. on iki yetmiş üç açılmış. En yüksek olarak da on üç otuz dört görmüş. Yani elli altmış kademe yukarı yönlü bir hareket yapan Türk Hava Yolları hissesiyle karşı karşıyayız. Yukarıda zirvede gelen bu kar satışları ile birlikte e, sert bir düşüş e, yaşamasına rağmen e, on üç liranın üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi e, Türk Hava Yolları hissesi için e, oldukça e, pozitif bir e, enerji olmuş diyelim. E, bu noktada haftalık grafikte e, pivot değerlerine baktığımızda on üç on iki üzerinde tutunamadığını gördük. E, yine haftalık pivotun altında bir kapanış gelmesiyle birlikte artık on iki seksen yedi e, haftalık R iki seviyesi destek, on üç on iki direnç olarak bu aralıkta Türk Hava Yolları'nı takip edebiliriz. Saatlik periyotta aşağı sarkmalarda on iki seksen ve Hull yüz seviyesi olan on iki altmış R bir direncine denk geliyor. E, geri çekilmelerde buraları test etme e, aşamasına gelebilir. E, sonuç itibariyle baktığımızda e, sarı yatay e, direnç e, desteğe de bir onay için geri dönüş yapma ihtimali söz konusu olabilir. Endeksin her daim e, negatifsel hareketlerini göz ardı etmemekte fayda var. E, yine e, zaten biliyorsunuz gerçi ama Pegasus e, tavan yaptı galiba. Ona da kısaca bir değinmek istiyorum. E, buna da değinme sebeplerimden bir tanesi arkadaşlar, bizim kullanmaya çalıştığımız Hull sistemin aslında gayet güzel sinyaller ürettiğini, yatayda her indikatör gibi sürekli alsatlar verdiğini, fakat işte bir yakaladığınız zaman da gördüğünüz üzere eğer sistemi takip ederseniz çok güzel yerlere gittiğini görebiliyoruz. Bu noktada haftalık R üç seviyesinin de üstüne atan seksen dört seviyesinde bir tavan kapatan Pegasus hissesi güçlü hacimleriyle birlikte e, tavandan bir kapanış gerçekleştirmiş oldu. E, yarın için e, H U L on dört seviyesi olan seksen iki otuz beş üzerinde kaldığı sürece, yani H U L on dördün altında saatlik kapanışlarda hissede e, negatif etki artar arkadaşlar. Kısaca bu şekilde ifade edebilirim. E, yine e, her halükarda dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi R S I'nin yetmiş sekizlerde olduğunu, e, aynı şekilde Wave Trend'in de aşırı alım bölgesinde olduğunu, e, göz ardı etmemekte fayda var. Şimdi Pegasus'un günlükteki durumuna da bir, e, kısaca bakacak olursak, gördüğünüz gibi zaten, e, kırılım yapmıştı. Biz bu kırılımın, e, grafiksel olarak, e, sayfamızda da paylaşmış. Bu noktada bir al sinyali ürettiğini söylemiştik. Bize yetmiş iki doksanlardan gelen hisse fiyatı, e, bu noktada H U L yüz üzerine attıktan sonra çok sert bir hareket yaparak bugün, e, yatırımcısını oldukça memnun ettiğini düşünüyorum. Bakalım tekrar buraya, e, onay için bir geri çekilme yapacak mı, yoksa bu noktadan, e, yoluna devam etmeye mi çalışacak? Yarın, e, hep birlikte göreceğiz. R S I'nin altmış altılarda olduğunu görüyoruz ve trendin güçlü bir şekilde bir al sinyali ürettiğini söyleyebiliriz bu noktada. E, bu yüzden, e, şu an için yakın destek direnç noktaları anlamında H U L on dördün saatlikte takip edilmesi gerektiğini zaten hatırlatmıştım. Ayrıyetten daha yakın plan destek direnç seviyeleri, e, takip etmek isteyenlere, e, yarın, e, açılacak olan, e, pivot değerleri anlamında yarınki pivot değerlerini şöyle kısaca baktığımızda seksen bir altmış beş pivot değeri olacak, e, yarın için hissede. E, seksen iki doksan, seksen kırk beş, e, yakın destekleri, e, yukarıda ise seksen altı altmış beş direnci olacak gün içerisinde. En dip noktada yetmiş dokuz yirmi bulunuyor. Bu fiyat seviyeleri, e, hissede takip edilebilir. Yatırımcılarına, e, bol kazançlı günler dileyelim. Yani güzel bir hareketi, güçlü bir hareketi, e, gün içerisinde seyretmiş olduk. Evet arkadaşlar, e, kısa bir videoyla, e, son durumu analiz etmeye çalıştık. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Videomu eğer beğen-, beğendiyseniz lütfen, e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız bize destek vermiş olursunuz. Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar diliyorum.